Lir kuşu. Lir kuşu, Menura cinsini oluşturan güzel renk ve desenlere sahip iki kuş türünün ortak adı. Ötücü kuşlar takımı içerisinde monotipik Menuridae familyasında sınıflandırılır. İki ayrı türü bilinmektedir. Bunlardan, Menura superba türü Avustralya'nın doğusundaki ormanlık alanlarda yaşar. Kuzeydoğu Avustralya'daki astropikal bölgede bulunan, Menura alberti türlerinden daha iridir. Boyu 75 ile 100 cm kadardır. İsmini eski zamanlarda kullanılan bir müzik aletinden alan lir kuşunun erkeklerinin, çok uzun ve yelpaze biçiminde açılan kuyrukları vardır. Kuyruğunun açılmış hali, lir denen müzik aletini andırır. Böcekler ve solucanlarla beslenir. Kuşlar içinde en güzel şakıyanlardandır. Bir başka özellikleri de taklit yetenekleridir. Diğer kuşların seslerini ve duydukları tüm sesleri taklit ederler. Lir kuşu, çok güzel renk ve desenlere sahip olan oldukça dikkat çekici bir kuş türüdür. Bu kuş türü, büyük kahverengi sülüne benzemektedir. Kuyruğunun açılmış halinin, lir denen müzik aletini andırmasının yanı sıra hareketleri de bu müzik aletine benzetilmektedir. Bu nedenle de bu kuşa lir kuşu adı verilir. Lir kuşu nerede yaşar? Lir kuşları, yaşam alanı olarak genellikle daha çok nemli ormanları tercih eder. Özellikle de Tazmanya bölgesinde bu kuşa sıkça rastlanır. Lir kuşu daha çok Güneydoğu'nun Avusturya bölgesinin yerleşim bölgelerine uzak alanlarında yaşar. Bu bölgeler lir kuşu için yaşam alanı olarak kullanılır. Lir kuşunun en belirgin fiziki özelliği, uzun ve süslü kuyruğa sahip olmasıdır. Bu özelliği ona inanılmaz ve mükemmel bir görünüm kazandırmaktadır. Taklit yeteneğine ek olarak sunulan şaheser görünüm, doğanın güzelliklerini gözler önüne sermektedir. Kahverengi ve kırmızı tona benzer kanatlara sahiptir. Ve renkleri olgunlaştığı dönemde farklılık göstermektedir. Ayak ve bacak kısımları siyah renkten oluşmaktadır. Gagası da aynı şekilde siyah renk ile bezenmiştir. Özellikle olgun erkeğin kuyruk yapısı daha süslü ve uzundur. Kuş sınıfında yer almış olsa da uçma yeteneğinden yoksundur. Genellikle nemli bölgeleri tercih etmektedirler. Farklı bölgelere göç etmezler ve bulundukları yerleri mesken olarak belirlerler. Solucan, böcek gibi hayvan türlerini yiyerek beslenirler. Tek başına ava çıktıkları gibi topluluk halinde de beslenme eylemini gerçekleştirirler. Bu beslenme eylemi, yaşlarına göre farklılık göstermektedir. Lir kuşlarında yuvayı dişi kuş yapar. Çoğalmaları Ekim ve Nisan ayında gerçekleşir.
Bu dönemlerde üreyebilirler. Lir kuşunun kuluçka dönemi, 1,5 aylık bir süreç ile tamamlanır. Anne yavrusuna 2,5 ay kadar ilgi gösterir ve yavru bu dönemden sonra yuvasını terk eder. Lir kuşunun taklit yeteneklerinden birkaç örnek izleyelim. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza destek olmak için beğen butonuna basmayı, yorum yapıp abone olmayı unutmayın.